Gider miyiz? Akım yok.
Oğlum okusun.
Bitireceğiz.
Neyse idare edelim gari.
Evet.
Bir seferlik idare ediyor.
Neydi oluyor?
Oğlum.
Vallahi senin hatırına binaen bak ha, yabancı olsa yemin ederim okutmam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hatır binaen, hatır binaen.
Teşekkür ederim Özer Bey.
Halil Bey'in doğum gününü kutluyorum bu arada. Bugün herkes şarkı yaptı, ben de şiir yapayım dedim.
Hadi annem sen. Aslanım benim, koçum benim.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlı iken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altın ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever, kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kımıldamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye, herkes öldürdü diye ölmez. Ölmez.
Sağ ol, çok sağ ol.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, Halil Bey'le noktalayalım. Yaş günü çocuğuyla. Evet. Harikaydı vallahi.
Güzel değil mi?
Muhteşem. Yüreğine sağlık.
Oğlum diye söylemiyorum, övünüyorum onunla. Evet.
Yaş günü çocuğun olduğun için veriyorum.
Evet, o da ikinci oğlum.
Bana bak oğlum deme, bir kardeşime geçmiş.
Öyle mi? Sağ olasın, sağ ol.
Kardeşime geçmiş.
Bunun bir de büyüğü var ya. Ablası var.
Ne ufak kardeşim yürü.
O da kızı, o da kardeşim. Haydi. Ağzına sağlık.
Evet, bu akşam da bu kadar diyoruz.
Herkese çok teşekkür ederim.
Halil Bey'in yaş günü tekrar kutluyoruz.
Mustafa'cığım senin de ellerine sağlık.
Canı yürekten nice yaşlar diyoruz, mutluluklar diliyoruz. Evet, yarın akşam sanat müziğinde Hasan Bey'le, Udu ile bizlerle eşlik edecek bizlere. En güzel akşamlar sizlerin olsun ve sizlerin olsun. Dilek Hanım ve Halil Bey.
Allah uzun ömürler versin yavrum. Eşinle, sevdiklerinle sağlık sıhhatle yaşa.
Nice seneler, sağlıklı seneler.